Benim diyor adam ya. Çekilen kapısı.
Alo, selamünaleyküm. Abi, otogara geldim.
Tamam. Gene ufakları getirin. Şu ufak var. Ufak var. Onu içeri al.
Öğrenci biliyorsunuz 100 bine yakın Antalya'mızda üniversite öğrenci, Akdeniz Üniversitemiz var. Burada öğrencilerimiz var. Bunların Antalya'mıza gelmesiyle birlikte tekrar ev sorunu ortaya çıktı. Kaç senedir pandemi döneminden bu yana kadar evlilikler gecikiyordu. Evlenmeler çoğaldı ve yine ev sıkıntıları başladı. Bununla birlikte şu anda Antalya'mızda maalesef yok denecek kadar kiralık ev az. Bulamıyor öğrencilerimiz ve gençlerimiz. Bu öğrencilerimizin bazı arkadaşlar 3-4 kişi birleşerek bir eve gitmeye çalışıyorlar. Antalya'mızda bu tekrar söylüyorum, pandemiden önceki fiyatlar 3 bin, 4 bin, 5 bin lirayken şimdi 10 binden aşağı kiralık ev yok. Bununla birlikte öğrencilerimiz de dediğim gibi birleşerek kiralık ev tutuyorlar. Burada buraya gelen, göçen veya öğrenci kardeşlerimizin dikkat etmesi başta emlakçı diye tabir ettikleri herkese inanmamaları, bu konuda mutlaka maliye kaydı, oda kaydı var mı diye sorsunlar. Çünkü ben günlük 10-15 tane telefon alıyorum. Başkanım dolandırıldık, sizin emlakçı diyorlar ama sonra baktığım zaman emlakçı olmadığını görüyoruz ve bir daha ulaşamıyorlar. Şimdi bizim Antalya'mızda yaklaşık 15 bin tane ayakçı diye tabir ettiğimiz, bunun 2000-3000 tanesi de WhatsApp gruplarından görüyoruz, yabancı. Yabancı vatandaşlar Antalya'mıza yerleşmişler. Burada WhatsApp grup kurmuşlar. Hiçbir vergi algı vermeden tamamen kendi ceplerine alaraktan, hatta ve hatta bizim emlakçılarımız %2 komisyon alırken bunlar %10 komisyon alıyorlar. Ve devletimize bir kuruş vergi vermiyorlar. Bununla alakalı da acilen bir denetleme olması lazım. Benim yaklaşık 6.000'e yakın üyem var ama tekrar söylüyorum 15.000 tane ayakçı dediğimiz vergisi algısı olmayan insanlar var. Bunun 3000 tanesi de dediğim gibi yabancı. Bu yabancılar kendi WhatsApp grup kendi işlerinde ev alıp satıyorlar, kirayı veriyorlar, araba alıp satıyorlar. Bunun acilen denetlenmesi lazım.